Burada sizlerle birlikte olmaktan büyük gurur ve mutluluk duyuyoruz. Bu yıl EVSİD olarak başlattığımız bu özel organizasyonu sektörümüzün iki önemli birliği olan, ihracatçı birliği olan İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçılar Birliği, İstanbul Kimyevi Mamuller İhracatçılar Birliği ile güçlerimizi birleştirerek daha kapsamlı ve etkili hale getirdik. Küresel ekonomide dalgalanmaların, pazarlarda yaşadığımız zorlu dönemden geçtiğimiz biz ihracatçılar için daha stratejik adımlar atmak, rekabet gücümüzü arttırırken aynı zamanda karlılığımızı da sürdürülebilir kılmak büyük önem taşıyor. Hepinizin bildiği gibi ihracat kolay iş değil. Ülkemizde sanayici olmak hiç ama hiç kolay değil. Yıl boyunca yurt dışı fuarlara katılıyor, heyet programları düzenliyor. Birebir elimizde çanta, kapı kapı dolaşıp müşteri ziyaretleri yapıyoruz. Her birimizin amacı ortak. Yeni müşteriler bulmak, yeni pazarlara açılmak, ülke ihracatımıza, ülke ekonomimize katkı sağlamak. İşte Invitation Only bu çabalarımızı tamamlayan benzersiz bir model sunuyor.
Talha Başkanımın da belirttiği gibi küresel ticarette rekabetin giderek arttığı, ekonomik dengelerin hızla değiştiği bir dönemdeyiz. Tam da böyle bir ortamda bizlere düşen en büyük sorumluluk rekabet gücümüzü artırmak ve daha verimli, daha stratejik adımlar atarak sektörümüzü daha ileri taşımaktır. Komite olarak bu sorumluluğun bilinciyle hareket ettik. Hedefimiz bir yandan nitelikli alıcı profilini korumak, daha fazla ülkeden daha fazla alıcıyı İstanbul'a getirmek, diğer yandan ise katılımcı firmalarımız için bu organizasyonu daha ulaşılabilir maliyetlerde sunabilmekti. Zorlu ama keyifli bir süreçti. Bu vesileyle başta komite arkadaşlarıma, Talha Başkanımıza, Ticaret Bakanlığımıza, organizasyonu birlikte gerçekleştirdiğimiz İDDMİB ve İKMİB'e, İstanbul Ticaret Odamıza, ZÜJDER'e, elbette Genel Sekreterliğimize huzurlarınıza teşekkür etmek isterim.
Değerli Hazirun, bugün dünyaya baktığımızda dünyanın gözümüzün önünde laboratuvar gibi çalıştığını görüyoruz. Dünyada orta gelir tuzağından çıkabilen ülkelere baktığımızda iki konunun çok önemli olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi üretim, yani sanayi, diğeri de ihracat. Vakti zamanında üretimle arasına mesafe koyan Amerika Birleşik Devletleri, İtalya, İspanya, Yunanistan, Almanya gibi ülkelerin şu anda bu durumdan ne kadar rahatsız oldukları ortada. Bu ülkeler vakti zamanında üretimlerini Çin, diğer Asya ülkeleri, Slovenya ve Polonya gibi ülkelere kaydırdılar. Bugün görüyoruz ki ekonomileri çok daha kırılgan bir hal aldı. Bu nedenle son yıllarda en çok duyduğumuz kavramlardan bir tanesi de reshoring. Vakti zamanında fabrikalarını farklı ülkelere taşıyan firmaların tekrar kendi ülkelerini döndürmelerini amaçlayan bir kavram. Bu güzel ülkemizin üretimden ve ihracattan vazgeçmemesi gerektiğini bu vesileyle dile getirmek isterim. Küreselde ve içeride farklı sorunlarımızın olduğunu görüyoruz. Bu süreçte işimizin kolay olmadığını biliyoruz. Lakin elimizdeki sınırlı kaynakların ülkemizin geleceği için önemli olan sanayi kesimine doğru bir metodolojiyle aktarılması gerektiğini de belirtmek isterim. Dünyadaki bu süreçleri görmek ve bunlardan ders çıkarmak önemli.
Invitation Only sadece ikili görüşmelerin yapıldığı değil, aynı zamanda Türkiye'nin üretim gücünü gösterdiği ve uluslararası pazarlarda nasıl iddialı olduğumuzu da ortaya koyan stratejik bir buluşmadır. Sektörün ihtiyaçlarını iyi analiz eden, üretici ile alıcıyı doğru zamanda ve doğru yerde bir araya getiren bu vizyoner yaklaşım sadece ev ve mutfak eşyaları alanında değil, ilgili tüm sektörlerde de pozitif yansımalar yaratmaktadır. Bu değerli platformun organizasyonu için emeği geçen herkese, özellikle EVSİD Başkanımıza ve ilgili tüm arkadaşlarımıza ben de teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
iki bin yirmi dört yılı verileri küresel inşaat sektörü hacminin yaklaşık on trilyon dolara ulaştığını gösteriyor. Bu rakamın iki bin otuz yılında yaklaşık on beş trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Her ne kadar farklı kurum ve kuruluşların farklı rakamları ortaya koyduğu bilinse de aşağı yukarı bu duruma göre Türkiye'nin küresel inşaat sektöründeki sırası sekizincilik. Ev ve mutfak eşyaları sektörü inşaat sektöründeki gelişmelerle orantılı olarak büyüyen bir sektör. Plastik, kauçuk, boya gibi diğer paydaş alt sektörlerimize bütüncül olarak kimya sektörü, inşaat sektörüyle yakın ilişkindeyiz. Tıpkı otomobil sektörü, savunma sanayi, ulaşım, iletişim ve haberleşme sektörlerinde olduğu gibi yeni yaşam alanlarının oluşturulması ev ve mutfak eşyaları sektörümüzde büyümesine katkı yapıyor. Aslında kimya sektörümüz gıda ve savunma sanayi, enerji madencilik sektörüyle beraber stratejik dört sektörden birisi olarak doğrudan ya da dolaylı şekilde her alana dokunuyor. Biz kimya sektörü olarak en temel iki alan olan gıda ve barınmanın harcını oluşturuyoruz. Bu kadar hayati öneme sahip olan kimya sektörümüz sağlık alanındaki temelleri de oluşturmaktadır.
Bildiğiniz üzere son yıllarda küresel ekonomi derin ve çok boyutlu dalgalanmalardan geçmektedir. Yaşadığımız pandemi süreci ve ilave olarak ortaya çıkan jeopolitik gerilimlere ek olarak Büyük ekonomikler arasında artan ticaret savaşları ve yükselen korumacı politikalar küresel ticareti yavaşlatmasına rağmen ülkemiz iki bin yirmi dört yılında da birçok önemli başarıya imza atmıştır. Bu noktada belki de çok belirtmemiz gereken husus, biz kamu görevlileri için böyle daha güvenli bir ortamda var. GATT, Uruguay Round, Dünya Ticaret Örgütü gibi belirliliğin olduğu bir ortamdan malumunuz artık paradigmanın değiştiği, belirsizliklerin arttığı bir dünya durumuna geçtik. Belki bu tür etkinliklerin en güzel tarafı da bu gelişen dünyada, bu değişen yapıda, yıkıp değişen paradigmada ikili ilişkilerin hem ülkeler arasında hem de firmalarımız arasında ikili ilişkilerin çok önemli bir hale gelmesi, bu tür programların ihracatımız açısından ne kadar önemli olduğunu ve bundan sonraki faaliyetlerimizde ne kadar verimler getireceğini göstermektedir. Ekonomimiz yatırım, istihdam, üretim ve ihracat ekseninde büyüyerek daha güçlüye kavuşmuştur. Ülkemiz iki bin yirmi dört yılında yüzde üç iki oranında büyürken net ihracatın büyümeye katkısı bir nokta bir puan olmuştur. Böylelikle Türkiye ekonomisi on sekiz çeyrekte boyunca büyümeye devam etmiştir.
Ana vermeye çalıştığım mesaj şu: bugüne kadar ne yapıyorsak bundan sonra da aynı şeyleri yaparak hayatımızı sürdüremeyeceğimiz. Çok açık bir nokta. Dolayısıyla biz acaba önümüzdeki beş yıl, on yıl ihracatımızı, üretimimizi, ticaretimizi, karlılığımızı ve pazar payımızı muhafaza etmek için ne yapmamız gerekiyor? Bence ona çok fazla odaklanmamız lazım ve o süreçte yürütmemiz lazım. Eğer bugün Amerika Birleşik Devletleri Çin arasındaki vergi savaşında Çin bu kadar tırnak içinde cool davranıyorsa bunun temel sebebi çok uzun zamandır politikalarını geliştirmiş olmaları ve buna bağlı olarak yeni satış ve ihracat stratejilerini zaten hayata geçirmiş olmaları ve tabiri caizse kenara çekilip purolarını yakıyor. Trump'ın ne karar vereceğini olmalarından kaynaklanıyor. Değerli dostlar, bundan sonra konvansiyonel yöntemlerle hayatımıza devam etmemizin çok zor olduğu bir dönemdeyiz. Bundan sonra Trendyol temsilcileri de burada. Çin'e baktığınız zaman iki bin otuza kadar toplam ihracatlarının bazı mass ihracat hariç ürün ihracatlarının ellisinden fazlasını B iki C olarak yapma hedeflerini ortaya koydular ve bu doğrultuda çok etkin bir şekilde yürüyorlar. Bu konuda Ticaret Bakanlığımız kısa bir süre evvel bunu öne çıkaran bir etkinlik yaptı. Bakanımız bununla ilgili yeni politikayı gündeme getirdi. Ama biz bu konuda alacak çok mesafemiz var. Biz çok hızlı olarak sektör olarak nihai tüketiciye ulaşacak yolu bulmamız lazım. İhracatımızın, satışımızın önemli bir kısmını bu yolla yapabiliyor olmamız lazım. Dolayısıyla aradaki değer zincirideki oluşan karlılığın ve katma değerin çok önemli bir kısmını ülkemizde tutmamız, nihai tüketiciye daha makul bir fiyatta ulaşmayı becerebiliyor olmamız lazım. Bugüne kadar Invitation Only Türkiye'nin tüm etkinliklerine katılan biri olarak sürekli artan bir ivmeyle devam eden bir faaliyetin e, açılışını yaptık bugün. Ben özellikle EVSİD Başkanımızı tebrik ediyorum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Burada altmış ülkeden yüz ellinin üzerinde nitelikli alım heyeti var. Çok sayıda firmamız burada stand açtı, ürünlerini sunuyorlar. Dolayısıyla ben bu etkinliklerin hem sektörümüzün hem de ülkemizin ihracatına önemli katkı yapacağını, tasarım, üretim ve ihracat potansiyelini yansıtan çok önemli bir pazar yeri olduğunu düşünüyorum.
Emeği geçen herkesi kutluyorum ve başarılı geçmesini diliyorum.
Öncelikle EVSİD'e ve bütün paydaşlarına tebrik ediyorum. Sekizincisi düzenlenen Invitation Only güzel bir organizasyon olmuş. yetmişin üzerinde bildiğim kadarıyla katılımcı var. yüz elli ülkeden de alıcı getirilmiş. Bu oran çok güzel bir oran. Bu durgun bir zamanda üreticiye, sanayiciye, hatta bizim İstoç esnafımız da var katılımcı olarak içeride. Bunlara iyi bir pazar, iyi bir satış olacağına ümidimiz tamdır. Ben şimdiden hepsini tebrik ediyorum, kutluyorum, başarılar diliyorum. Güzel bir organizasyon çıkarmışlar. Her birine ayrı ayrı İstoç olarak teşekkür ediyorum.
Kendini kanıtlayan ve sekizincisi düzenlenen bu etkinlik hakikaten yurt dışından gelen alıcılarla beraber yapılan etkinliğe biz özellikle İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamuller İhracatçı Birliği olarak verdiğimiz katkıyla beraber İstanbul Demir ve Demir Dışı İhracatçı Birliği'miz, EVSİD'imiz, rücülerimiz olsun. Dolayısıyla bakanlığımızın destekleriyle beraber bu heyetlerin ağırlamak, fuarımsı organizasyona geldikleri için yaptığımız çalışmalardan dolayı sevinçliyiz. İhracata çok ciddi bir katkı verecektir. Dünyadaki zaten inşaat sektörü on milyar dolardan iki bin otuz senesinde on beş milyar dolara çıkacağını tahmin ediyoruz ve yeni trendlerde, yeni oluşumlarda ve ev ve ev gereçleri konusunda, bu mutfak eşyaları konusunda trendleri hem takip etmek, trendlerin içinde belirleyici olmak için bu etkinlikler çok çok önemli.
Bu sene sekizinci düzenlediğimiz bu organizasyonda yetmiş iki firmamızla beraber boy gösteriyoruz. Yaklaşık altmış farklı ülkeden yüz ellinin üzerinde satın almacıyı burada İstanbul'da ağırlıyoruz. Bu etkinlik şu bakımdan bizim için önemli. Burada sadece ürünlerimizi pazarlamıyor, aynı zamanda ülkemizi tanıtıyoruz ve bunu İstanbul'da yaparak İstanbul'umuzu tanıtıyoruz. Buraya gelen satın almacılara şunu söylüyoruz. Bu salona girdiğinizde, buradaki firmalarla ticaret yaptığınızda, e, mix container avantajını veriyoruz onlara. Yani beş altı firmadan ürünleri seçip bir konteynerin içerisinde ülkesine götürebilme avantajını veriyoruz. Bu bakımdan önemli olduğunu düşünüyoruz ve bugün sekizincisini düzenlediğimiz bu organizasyon haklı gururumuz artık.
Hem küreselde hem içeride zor günlerden geçtiğimiz hem sanayiciler olarak hem ihracatçı olarak bir gerçek. Bu dönemde talebi canlı tutmak çok önemli. Sekizincisi düzenlenen Invitation Only etkinliği de düzenlediği bu nitelikli programla özellikle küresel çapta, ihracat ayağında talep doğurmaya yönelik bir aktivite. Tabii ki konvansiyonel yöntemler, fuarlar, heyetler bunlar çok önemli ama bu şekilde yeni nesil etkinliklere de ihtiyaç var. O yönüyle baktığımız zaman bu etkinlik hem kaliteli, gelen misafirlerin kalitesi, niteliğiyle beraber hem de organizasyon kaliteli. İnşallah bu programdan sonra da bütün katılımcılar ve ziyaretçiler memnun kalırlar.